Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün söz verdiğim gibi kaç like gelirse o kadar soru çözeceğim demiştim. Ama arkadaşlar bir arkadaşımız yedi soru az demiş. Ben de ona yanıt olarak senin için yirmi tane soru çözeceğim dedim. yirmi olmaz arkadaşlar. on beş çözelim. Çok fazla vakit olmasın. Nerede kalmışız? Arkadaşlar burayı geçelim. Burayı sınava hazırlık olarak çözeceğim sonra. Dur şuraları geçeceğiz pardon. Hemen başlayalım arkadaşlar. on beş tane falan soru çözeceğim. Sembolü verilen devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Fen bilimleri o. Pil. Aşağıdakilerden hangisinin sembolü yoktur? Duy. Aşağıda basit bir elektrik devresinin şeması verilmiştir. Buna göre devredeki pil ve ampul sayısı hangisinde doğru verilmiştir? iki, üç pil olacak. Şu ikisi elendi. iki de ampul olacak. O zaman bu da elendi arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Biraz yaklaştır kamerayı. Yukarıda şeması verilen devre hangi devre elemanı yoktur? Devre elemanı diyor. Ampul var. Pil var. Kablo var. Anahtar yok. Aşağıdaki şeması verilen devrelerden hangisinde ampul yanar? Ampul yanar demiş. Ee, arkadaşlar şunda yanar. Ceyhan'da yanar çünkü anahtar kapalı iken yanar. Aşağıda ve aşağıda şemaları verilen devrelerin hangisinde ampul sayısı diğerlerinden fazladır diyor. Bunu bir eledik. iki ampul, bir pil, bunu da eledik. üç ampul, iki pil. O zaman bunu da eledik. Cevap bu arkadaşlar. Hemen ikinci sayfamıza geçelim. Soruyu biraz yaklaştır. Şöyle. Tamam. Aşağıda basit bir elektrik devresi verilmiştir. Bu devrenin şeması aşağıdakilerden aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bir pi, anahtar bu tarafta olacak. Anahtar bunda aşağıda. Bunda da aşağıda. Arkadaşlar bunda anahtar yok. Bunu da eledik. Burada anahtar burada. Lambalar da aynı. O zaman cevap Denizli. Hemen sekizinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Basit bir elektrik devrelerinde elektrik enerjisini devre elemanları taşıyan devre elemanının sembolü aşağıdakiler aşağıda hangisinde doğru verilir? Arkadaşlar pil enerjisini yapar. Bu yanmasını sağlar. Bu da açıp kapamasını, bu da bağlantısını sağlar. Bu da enerjiyi sağlar, yani pil. Hemen bu soruya gelelim. Ampul sayısı ampul parlaklığını etkileyen faktörlerdendir. Doğru. Pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalır. Yanlış. İkinci çıkışı buluyoruz arkadaşlar.
Ampul parlaklığına etki eden faktörler ile ilgili yapılan bir deneyde aşağı, aşağıda devreler kuruluyor. Buna göre deneyde bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Bağımsız değişken. Hmm. Şey pil. Pil sayısı arkadaşlar. Arkadaşlar burada da kaç soru varmış ama bu sayfamıza bakalım. bir, iki, üç, dört, sessiz ol. beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam arkadaşlar burayı da bitirelim. Bir sekiz soru daha çözelim. Basit bir elektrik devresinde devre elemanlarından birinin görseli aşağıda verilmiştir. Bu devre elemanın sembolü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu anahtar, bu kablo, bu da pil. İlk soruda da vardı. Bu da lamba yani ampul. Devre elemanlarının sembollerle gösterim... Nereye gidiyorsun abim? Şurayı. Devre elemanlarının sembollerle gösterimi tüm dünyada aynıdır. Bu durum ile ilgili sembollerin farklı dillerde kolaylaştırmasını sağlar. Evet. Şıklarda bir olmayan elendi. Ortak bilimsel bir dil oluşturur. Evet. iki olmayan da elendi. Cevap ortaya çıktı. Ceyhan. Hemen üçüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Özge. Devre elemanlarından olan pilin sembolü yoktur. Yanlış. Devre anahtarı lambu yanlış arkadaşlar. Bu da bu ampulün işareti. Oğlum şurayı düzgün tut. Mert. Bağlantı kablolarını kablolarını sembolüyle ifade ederiz. Bu anahtar arkadaşlar. Yukarıda öğrencilerden hangisinin devre elemanları sembolüyle ilgili görüşleri doğru değildir? Hepsinin arkadaşlar. Hepsi yanlış söylemiş. Emirhan biraz sesini kıs. Görseldeki devre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ampuller ışık vermez. Yanlış. Bir dakika, bu yanlış. Devrede iki adet ampul bulunmaktadır. Yanlış. Piller ters bağlanmıştır. Yanlış. Anahtar kapalıdır. Doğru. Ahmet düzgün tut abi. Arkadaşlar son dört soru. Şurayı şöyle tut. Özdeş şöyle tutacağım. Özdeş ampul ve piller kullanılarak hazırlanan yukarıdaki devrede K, L ve M ile gösterilmiş ampullerin parlaklığı çoktan aza doğru nasıl sıralanır? Parlaklığı. Bu eşit arkadaşlar. Bunda çok yüksek olur. Bu en yüksek. En yüksek L. L ile başlayacak. Sonra M yani A şıkkında, en sonunda K olacak arkadaşlar. Hemen aşağıdaki soruyu.
Özdeş pil ve ampuller kullanarak hazırlanan aşağıdaki devrelerin hangisinde ampul parlaklığı diğerlerinden daha az? Bu eşit olur. Bu daha çok olur. Bu da eşit olur. Bu daha az olur arkadaşlar. üç ampul bir pil daha az olur. Yani cevap Denizli. Hemen arkadaşlar son iki sorumuz. Buket özdeş devre elemanlarını kullanarak aşağıdaki devreleri kuruyor. Buket ikinci devredeki ampullerin parlaklığını daha az olduğunu gözlemliyor. Buna göre deneydeki değişkenle ilgili bağımlı değişken pil sayısıdır. Yanlış. İletken tel kontrol edilen değişkendir. Ampul sayısı bağımsız değişkendir. Ee, arkadaşlar bu soru bağımlı değişken. Bu is. Evet, bu bağımlı deniş değişken olacak. Bir olmayanlar elendi. İletken tel, bu da doğru. iki de olacak. O zaman bu da elendi. Ampul sayısı bağımsız. Bu yanlış. Yani bir ve iki olacak arkadaşlar cevap. Son sorumuz. Devrede ampul parlaklığı ile ilgili bir devrede pil sayısı sabit tutulup ampul sayısı arttırırsa ampul parlaklığı azalır. Doğru. Çok yaşa. Bu doğru arkadaşlar. Bir devrede ampul sayısı sabit tutulup devreye pil eklenirse ampul parlaklığı atar. Doğru. Okumayı unuttum yanlışlıkla. Ya ucum kırılıp duruyor. Ve bir devrede pil sayısı sabit tutulup devreden bir ampul çıkarılıp devre tamamlanırsa kalan ampuller daha az parlak yanar. Bir devrede devreden bir ampul çıkarılıp yanlış. Hangisi doğrudur diyor. Ee, bir ve iki. Evet arkadaşlar. Kaç tane soru çözdüğümüzü hemen bir hesaplayalım. Biz nereden başlamıştık? Buradan başlamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Arkadaşlar on sekiz tane soru çözmüşüz fen bilimlerinden. Arkadaşlar ben sözümde durdum. Siz de kanalıma abone olursanız sevinirim böyle videoların devamı için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bay bay.